Demek ki vefat edenlerin de ruhları görüntü verebilirler. Şu anda işte televizyonların görüntüsünü biz ekranda izliyoruz ya. E, havada da görüntüler meydana gelebiliyormuş. Ona göre teknoloji gelişmiş. Görüntüyü havada da gösterebiliyorlar. Dolayısıyla vefat edenlerin de ruhları havada bir temessül, bir görüntü şeklinde bazı insanlara görülebilir. Görebilenleri ben duyuyorum. Özellikle yakınları daha böyle yeni vefat etmiş olanlarda bu daha fazla görülür. Ve onlar e, alıcıları belki o günlerde daha hassas olduğundan görebilirler. Ve ehli keşfe tezahürleri, keşif ehli olanlar onları daha iyi görüyor. Ve sair ehli kuburun, diğer kabirdekilerin yakazaten ve menamen bizlerle münasebetleri. Yani vefat edenlerin gerek yakaza aleminde uyanıkken gerekse uykuda bizimle münasebetleri var. Tanıdığımız zatlardan birisi, e, İslam hizmetlerde gerçekten gayret göstermiş, e, mücahit bir insan, bir abimiz. Rüyada gördüm kendisini vefatından sonra. Kırmızı güzel bir arabadaydı. E, böyle Ferrari türü bir araba, spor araba. E, mütebessim bir çehreyle böyle benim yanımda durdu. Şadi kardeş dedi, yanım boş. E, istersen gel beraber gidelim. Ben rüyadayım ama vefat eden birisinin davetine icabet etmenin ölüm anlamına geldiğini de rüyada değerlendiriyorum. Güldüm böyle. Abi dedim sen devam et. <laughs> Biz sonra geliriz. Ve o şekilde <laughs> bir rüya görmüştük. Yani herkes vefat edenleri bir şekilde görüyor. Rüyada onlarla münasebetimiz var. Ve onlar gerçekten genelde rüyada görüldüğü gibidir. Onu da ifade edeyim. Bazıları rüyada alacaklarını söylüyorlarmış. Hani borcu olsa diğer taraf en azından karı için kabul edebilir de, hani oğlum işte benim falana şu kadar borcum var, git ver. Ee, diyelim borcu olmasa bile adam kabul edebilir. Nasıl olsa gelmiş bir para gibi düşünebilir. Ama alacağım var diye bildirenler de varmış. Oğlum benim falancadan alacağım var ama bunun bir kaydı da yok. Her, aramızda bir belge yoktu bu konuyla alakalı. Sen git o borcumuzu iste. Gidiyor. Diyor ki ben rüyamda babamı gördüm. Sizden şu kadar alacağı varmış. Miktarı söylüyor. Adam fesubhanallah diyor. Aynen dediğin gibi o kadar benim babana borcum var. Çıkarıyor, veriyor. Yani bunlar belli ki e, diğer alemde bir derece bizimle alakaları var ve bir nevi e, bu şekilde e, alakaları görülüyor.